Arkadaşlar merhaba, ben Nermin Merve Baykan, Çukurova Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisiyim ve doktora yapmaktayım. Çukurova Üniversitesi bünyesinde bulunan Peyzaj Mimarlığı Anabilim Dalı, o dönemki adı Doktora Yüksekokulu olan Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde 1970'ten günümüze eğitim öğretim faaliyetlerini yürütmektedir. Bu faaliyetlerin öncelikli amacı arasında geleceği yönlendirmek üzere çevreyi, doğayı, yaşam ve mekanı kavrayabilen, bilgi birikimini yaratıcı ve aydın kimliğiyle bütünleştirebilen, ayrıca yeniliklere daima açık olan ve kendini geliştirebilen, peyzaj planlama ve peyzaj tasarım konularında uzman bireyler ve bilim adamı adayları yetiştirmek. Bunun yanında araştırma ve uygulama konularında üretilen bilgiyi toplumsal yaşama, kamu yararına aktarmaktır. Anabilim dalımızın yüksek lisans programına peyzaj mimarları haricinde bir yıl bilimsel hazırlık okumak koşuluyla mimarlar ve şehir bölge plancılar da başvuru yapabilir. Aynı zamanda doktora programı içinse yüksek lisansını ya da lisansını peyzaj mimarlığı bölümünde tamamlamış olmak yeterlidir. Anabilim dalımızda verilen dersler peyzaj planlama ve peyzaj tasarım olmak üzere iki ana grupta toplanmaktadır. Bunları kısaca özetlemem gerekirse peyzaj planlama çalışmaları doğal, kırsal ve kentsel çalışma alanlarına yönelik stratejik çevresel değerlendirme, çevresel etki değerlendirmesi ve coğrafi bilgi sistemleri yöntem ve uygulamalarını kapsamaktadır. Peyzaj tasarım çalışmaları ise genel başlıkta kentsel tasarım ve kentsel peyzaj tasarım konularında ileri bilgisayar destekli tasarım konularını kapsamaktadır. Ayrıca Erasmus Öğrenci Değişim Programı kapsamında ikili anlaşmalarımız bulunmaktadır. Bu anlaşmaların olduğu üniversiteler Slovakya Nitra Üniversitesi, Almanya Anhalt Üniversitesi ve İspanya Barcelona Politeknik Üniversitesi'dir. Anabilim dalı mezunlarımızın çalışma alanları oldukça geniştir. Temel çalışma alanlarının yanı sıra ekstra üniversitelerde, araştırma kurumlarında ve de uzmanlık gerektiren kurum, kuruluş ya da örgütlerde yoğun bir şekilde görev alabilirler.